Özel bir oturumla devam edeceğiz. Aslında yurt dışında da neler yapılıyor bunları biraz dinleyeceğiz. Kıymetli izleyenler, Strategic Forest Group Başkanı Sayın Sundeep Waslekar bugün bizlerle olacak. Sayın Waslekar, please welcome. Buyurun.
Bu seminere katılmak, Turkuaz Medya Grubu tarafından organize edilen bu etkinliğe katılmak benim için çok büyük bir onur. Kendilerine böylesine önemli bir konuda böyle bir etkinlik düzenledikleri için çok teşekkür ediyorum. Sadece Türkiye için değil, bütün dünya için çok önemli bir mesele ve insanlar genelde %75'inin gezegenimizin sudan oluştuğunu söylüyor ve neden endişeleniyorsunuz diyor. %75'i su olsa bile sadece gezegenimizdeki suya baktığımız zaman 0.07'lik olan miktar kullanılabilir durumda. İnsan tarafından kullanılabilecek ve hayvanlar tarafından kullanılabilecek vaziyette. Dolayısıyla çok az oranı küresel suyumuzun kullanılabilecek vaziyette. Ben olumlu bir perspektif sunmak istiyorum su meselesiyle alakalı. Çünkü normalde su dediğimiz mesele kriz meselesi olarak görülüyor. Su meselesi potansiyel olarak ülkeler arası çatışmaların sebebi olarak görülüyor, güçlüklerin sebebi olarak görülüyor. Ama aslında barışın, işbirliğinin ve ilerlemenin bir aracı olabilir. İşte ben de böyle görmek istiyorum. O nedenle Lupus adını verdiğimiz bir enstrüman, bir ilerleme mecrası oluşturdum ve böylelikle Türkiye'nin de içinde bulunduğu yapı içerisinde Turkuaz grubunun bunu organize etmesi marifetiyle aslına bakacak olursanız suyu olumlu bir şekilde kullanma yolunda geçtiğimiz 10 yıl içinde çok olumlu adımlar atıldı. 80'lerden bu yana Turgut Özal'ın da Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin lideri olduğu dönemlerden bu yana aslında çok ivme kaydedildi. Su boru hattını kurarken bu barışın boru hattı olacak beyanatı vardır kendisinin. Dolayısıyla Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin suyunu boru hatlarıyla Suudi Arabistan'a, Suriye'ye, Lübnan'a ve bütün Arap Yarımadası'na sunmayı amaçlıyordu. Orta Doğu'yu su kaynaklarıyla beslemeyi amaçlıyordu ve çok cömertçe bir şekilde öne sürülen bu teklif ne yazık ki Körfez ülkelerince kabul görmedi ve çok büyük bir fırsat kaçırıldı. Bugün bakıldığında Seyhan ve Ceyhan öyle bir aşırı suyu yok, su fazlası yok ki Körfez bölgesine gönderilsin. Ama böyle bir teklif yapılmıştı ve bu teklif yerini bulamadı.
Bu noktada çok olumlu bir yaklaşımla suyun kısıtları da beraberinde geldi. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin 2002 civarında başkanlığına gelmesiyle birlikte Manavgat Nehri'nin İsrail'e sirayet ettirilmesi noktasında adımlar atılmaya başlandı. Suyu, Manavgat'ın suyu alınıp ithal edilecek seviyeye getirildi ve bu da ilerleme kaydedilen bir alan oldu. Ama İsrail bu fırsatı da değerlendiremedi ve Türkiye ile İsrail arasında bir su ilişkisi kuramadı. Bugün baktığınızda pek çok güçlü nokta inşa edilmiş olsa da eğer ki suyla alakalı bir ilişki kurulmuş olsaydı bambaşka bir çehre arz ediyor olacaktı. Türkiye'nin olumlu duruşu bu anlamda pek çok örnekle kendine yer bulmuştur. Irak'la yine burada su ilişkileri kurulmaya çalışıldı. Suriye'nin özellikle de Dicle Nehri üzerinden pek çok olumlu sonuca ve Dicle Nehri'nin suyunun yönetimi konusunda iyi bir noktaya geldiğinden söz edebiliyoruz. Irak'ta, Kürdistan bölgesi içerisinde yapılan ziyaretler neticesinde Sudan yine kesiminde çok olumlu adımlar atıldığından söz edebiliyoruz. Türkiye zaman zaman aslında suyun barışçıl bir şekilde, olumlu bir şekilde kullanılmasına örnekler göstermektedir. Turgut Özal zamandan, Seyhan Ceyhan'dan başlayarak o dönemin Başbakanı, bugünün Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan tarafından da geçtiğimiz yıllarda Irak ve Türkiye arasındaki protokollerle ve mütabakatlarla Dicle Nehri üzerinde de girişimlere imza atmıştır. Türkiye'nin bu noktadaki duruşu son derece olumludur. Fakat ne yazık ki pek çok girişim bu anlamda vücuda gelememiştir. Siyasi meseleler komşu ülkelerde buna engel teşkil etmiştir.
Bence Türkiye çok önemli bir rol oynadığı, çok da pozitif bir rol oynadığı komşu ülkelerle su ilişkilerinde. 1980'lerde Turgut Özal'la başlayan, Manavgat Havzası'nda başlayan yatırımlarla beraber Irak'la arasındaki ilişkileri geliştirmek konusunda gerçekten çok önemli adımlar attı. Şimdi bir sonraki zorluk şu olacak. Suriye'de durum ne olacak? 5-10 sene olabilir. Gerçekten bilemiyoruz. Ancak çatışma bittikten sonra bir çeşit Bölgesel su kooperasyonu, bir çeşit eşgüdüm sistemi oluşturmak gerekli bu bölgede ve Türkiye burada gerçekten çok pozitif bir etki yaratabilir, çok iyi bir şekilde bölgesel bir su sistemi kurulmasına katkı sağlayabilir. Bu, Türkiye'de geçmişte gösterilen suyla alakalı pozitif çalışmaların çok güzel bir temsilcisi olacaktır diye düşünüyorum. İşte böyle bir durumdayız. Türkiye su konusunda çok pozitif bir rol oynuyor. Ve dünyanın başka bölgelerinde de benzer örnekler görüyoruz. Bazı ülkelerin suyu pozitif bir şekilde kullandığını ve bir barış enstrümanı, bir barış organı olarak kullandığını görüyoruz. Batı Afrika'da Senegal Nehri var, Gambiya Nehri var ve 4-5 ülke aslında bu nehirlerden faydalanıyor. Bir araya gelip şuna karar verdiler. Acaba ne kadar suyu sulamak için kullanabiliriz? Ne kadarını içme suyu olarak kullanabiliriz? Ve bu takım sistemlerin nasıl organize edilmesi gerekiyor? Ve bir takım şirketler, bunlar da bu konuda yol gösterme ve sulama konusunda onlara yardımcı oldu. Ve bu şekilde nehirlerden, ırmaklardan en iyi şekilde faydalanmaya başladılar. Senegal olsun, Zambiya olsun. Afrika'nın başka bölgelerine de yayılmaya başladı bu. Volta Nehri, Güney Afrika'da ve Batı Afrika'daki başka nehirler ve Amerika'nın orta bölgelerinde bulunan nehirlerin etrafındaki eşgüdümlü projeler bize şunu gösteriyor. Dünya üzerinde şu an bir arada çalışmaktan başka hiçbir şansımız yok maalesef. Çünkü su dediğimiz şey pek çok sıkıntının kaynağı olabilir ama aynı zamanda birlikte çalışmanın, ortaklığın da kaynağı olabilir. Bu ilk pozitif kullanım diyebiliriz. İkinci pozitif kullanımı suyun özellikle de teknolojinin gelişimiyle ve teknolojinin kullanımıyla alakalı. Bildiğimiz üzere dünyanın dört bir tarafında teknoloji hızla gelişiyor ve Singapur'da böyle bir yer. Ve Türkiye gibi çok taşra kesimlerine sahip değil. Fakat suyu geri dönüştürme ve suyu saflaştırma süreçleriyle beraber çok büyük şeylere imza atıyorlar. Yeni su adını verdikleri bir sistem geliştirdiler. Bu resmen baştan yaratılmış gibi duran bir su anlamına geliyor. Ve Singapur su kaynağının neredeyse yarısını Malezya'dan ithal etmekte. Ve bu şekilde oluşturdukları suyun içebiliyorlar bile.
Başka deneyler de var suyun saflaştırılmasına ilişkin. Örneğin geçtiğimiz sene Times dergisi yılın kadınını anons etti ve suyu ve yılın kadını geçtiğimiz sene su saflaştırması için, su pürifikasyonu için bir araç geliştirmiş bir insandı. Yani suyun bu şekilde kullanılması, suyun arıtımı, yeni yükselen teknolojilerin bu konuda kullanılması kesinlikle su konusunda çok pozitif bir yaklaşım teşkil ediyor. Ve atıklar konusunda, atıkların yönetimi ve geri dönüştürme konusunda hem enerji tüketimi açısından hem de suyu bu vadede tuzsuzlaştırma konusunda çok büyük önem teşkil etmekte. Nanoteknoloji de burada devreye giriyor. Nanoteknolojinin gelişmesiyle beraber belki de bu gibi durumlarda harcanılan masrafların ve enerjinin azaltılabilmesini bekliyoruz. Ancak tuzsuzlaştırma aşamasında başka sıkıntılar da görebiliyoruz. Sonuçta bu süreç içerisinde bir miktar tuz oluşuyor sürecin sonunda ve bunu nereye bırakacağımızı da bilemiyoruz. Yani bu da başka bir problem. Ancak teknoloji yavaş yavaş geliştikçe bu sıkıntılara da çözümler bulabileceğimizi düşünüyorum kesinlikle. Teknolojik yeniliklerle devam etmeliyiz, teknolojik gelişimle devam etmeliyiz. Tuzsuzlaştırma olsun, su arıtımı olsun bu konularda bize çok faydası olacaktır. Türkiye'de ve komşu ülkelerinde ve dünyanın geri kalanında kullanılan suyun %70'i aslında sulama için ve tarımda sulama için kullanılıyor. Biz sulama için kullanılan suyu daha etkili hale getirebiliriz ve bunu başarabilirsek gerçekten de çok büyük bir etkililik, etkinlik, etkin kullanım oranında artış sağlayacağız. Kanal sulamaya geçilebilir mesela ve sonrasında gripli sulamaya geçilebilir. Damlama sulamaya geçilebilir. Bunları daha etkin, daha verimli hale getirebilmek için kanal sulamayla birlikte çalışmalar düzenlenmekte. Bunların ne kadar ileri gideceğini, ne kadar bize katkı sağlayabileceğini zaman içinde göreceğiz.
Ve yeni teknolojilerle beraber gelen sulamanın bizde sulama teknolojilerinde resmen bir yeniliğe, yeni bir çağa götüreceğini bize düşünmekteyiz. Ve sulama hatlarında belli bir bitkiye ne kadar su aktarıldığını ölçebilmek, bunun ölçümünü yapabilmek gerekmekte. Ki sadece belli seviyede suyu onlara yönlendirelim. Bu da yakında çıkacak olan teknolojilerden bir tanesi. Şimdi de hatta atmosferden, havadan su çekebilecek, bu şekilde su oluşturabilecek bir makine geliştiriliyor, yeni bir teknoloji geliştiriliyor. Mükemmel bir teknoloji olacak gibi gözüküyor. Oksijen, hidrojen ve su ile birlikte bazı ülkelerde geliştirilen bu teknoloji ofislerde, okullarda erişime açık olacak. Ve bu şekilde sadece ve sadece nehirlerden, ırmaklardan su almayacağız, aynı zamanda atmosferden de su çekiyor olacağız. Ve aynı şekilde hava gazlarından, sera gazlarından ve benzer gazlardan suyu arıtmış olacağız. Bu da aynı şekilde suyun pozitif kullanımlarından biri olacak. Su kullanımlarıyla alakalı pozitif başka bir yaklaşımda su yönetimi ve kaçakların giderilmesi. Çoğu zaman bu gibi durumlarda suyun %30'u 40'ını kaybediyoruz boru hatlarında. Eğer biz bunu %20'ye, %10'a indirebilirsek gerçekten çok büyük bir kazancımız olacak. Ve burada böyle bir durum pek çok ülkenin karşısına çıkan su krizini aşmasına çok büyük yardımcı olacaktır su fiyatları konusunda da. İşte bu şekilde suyla aramızda pozitif bir ilişki kurabiliriz. Son olarak da suyla ilişki, pozitif ilişki konusunda bir önemli yorum yapmak istiyorum. Türkiye'nin komşu ülkelerinde, özellikle Irak ve Suriye'de suyun terörist gruplar tarafından bir savaş enstrüman olarak kullanılması gibi bir şey gördük. Örneğin IŞİD bunu nasıl yapıyordu? Farklı farklı bölgeleri ele geçirdiler. En sonunda da Suriye'de Dabbada'yı ele geçirdiler ve hedefleri buraya, bu konuma başkanlarını ve tutsaklarını, esirlerini konumlandırmaktı. İşte IŞİD de, DAEŞ de bu şekilde çok güçlendi zaman içinde. Fakat yakın tarihte Bu bölgeden uzaklaştırıldılar, kaldırıldılar. Ve IŞİD burayı kaybettikten sonra kendi elindeki bölgelerin 4'te 3'ünü kaybetti. Ve barajlara, sulama sistemlerine, su kanalizasyon sistemlerine bu şekilde saldırarak elde ettikleri başarıyı gördüğümüzde şunu anlıyoruz ki su sadece korku, insanlarda korku oluşturmak, terör hissi oluşturmak için değil, her şey için çok önemli. Su hayat demek, bunu görüyoruz. Yaşam veren bir şey ve biz gerçekten de suyumuzu koruyabilmek, bunu etkin bir şekilde yapabilmek istiyorsak, suyun terörist gruplar tarafından ya da benzer gruplar tarafından bir savaş enstrümanı olarak kullanmasını engellemek istiyorsak, bir şeyler yapmamız gerekiyor. Sonuç olarak su dediğimiz şey krizlere sebep olabilecek olsa da biz bunu nasıl fırsata çevirebiliriz, bunu düşünmeliyiz. Ve bunu yapmanın farklı yöntemleri var. 4 tane farklı yöntemi var. Bir tanesi yönetimle, bir tanesi işbirliğiyle, bir tanesi teknolojiyle, bir tanesi de korumayla. İşte bu 4 parametreyi eşgüdümlü şekilde ve sürdürülebilir bir biçimde uygulamamız gerekiyor. Ve bunu yapabilirsek su gerçekten çok pozitif bir etken olarak karşımıza çıkacaktır ülkeler arası ilişkilerde. Bana bu pozitif etkileri açıklama fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim ve umarım tartışmalarınızda da gün içinde bunlara değinme fırsatınız olur sizin de. Çok teşekkür ediyorum.